Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Teşkilat dizisinin yeni bölüm fotoğraflarından, yeni bölüm görüntülerinden, yeni bölüm paylaşımlarından yepyeni bir videonu, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.